<laughs> Çok mutluyum. Bugün bize Ken geliyor. Mutfakta bir güzel hazırlıklarımı yapayım. Ay ay ay. Aa, ay ay ay, ayağım sandalyeye vurdum. Çok acıdı. La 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 la. Ken, hayatım nerede kaldın? Ay kapı çalıyordu. Ben bir kapıya bakayım. Çıkır. Ay Ken, hoş geldin. Ay nasılsın Ken?
Merhaba prenses.
Ay ben de sofra hazırlıyordum.
Sarılalım mı?
Tabii.
Ay yine çok yakışıklı olmuşsun hayatım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl olsun? Günün nasıl geçti Barbie?
İyiydi. Yemek falan yaptım. Bütün gün yemekle uğraştım diyebilirim.
Sen çok mükemmel bir kadınsın biliyor musun? Hem kusursuz bir güzelliğin var hem de çok güzel yemek yapıyorsun.
Henüz tadına bakmadım.
Baktım say. Fıstık. Hadi masaya geçelim.
Hadi geçelim. Yemeğimi beğeneceğini düşünüyorum.
Nereye oturayım?
İstediğine.
Pekala.
Bacak.
Ah, ah Barbie çok kötü.
Hayatım!
Hayatım! Sırtım, kafam çok acıyor. Lanet
Hayatım, ambulans arıyorum bir tane.
Bir dakika, bağırma tatlım. Bağırma, bir şey yok. Bir hayat öpücüğü verirsin, iyileşiveririm.
Aşkım sus. <laughs> Ambulans arama.
Bir hayat öpücüğü aşkım.
Alo.
Barbie, Barbie ambulans arama, tamam tamam iyiyim.
Alo, alo 112 mi?
Barbie, Barbie iyiyim.
Evet lütfen ambulans gönderin bize, kocam öldü.
Ya lütfen, lütfen. Barbie lütfen tantana yapma ya. Otur yemeğimizi ye.
Hayatım, hayatım ne oturması? Hayatım hastaneye gidiyoruz bir tane.
Ay hayatına tüküreyim. Gel şuraya ya. Gelsene tamam sadece
Aşkım, aşkım kemiklerin acıyor olabilir. Aşkım otur.
Ya lanet olsun, olmuyor bu iş işte ya. Hep böylesin, güzelsin, tatlısın ama en ufak bir olayı savaşa çevirmekten geri kalmıyorsun ya. Niye böylesin?
Hayatım tamam. Sen yemeği beğendin mi bakayım?
Ya yemek yemeye fırsat mı kaldı? Koymuşsun dandik masayı, düştüm.
Hayatım niye böyle diyorsun? Hani beğenmiştin hayatım?
Ya Dur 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 dur, yeminle bıktım ya.
Ya hayatım ya ben...
Masa da devrildi.
Tamam, o zaman ben içecek yapıp geliyorum. Kahve yapacağım kendime ben.
Tamam, okey ama biraz sakin olabilir misin? Biraz sakince konuşursan gerçekten seninle çok iyi anlaşacağız.
Tamam, konuşma sen. Ayağını kırdın zaten. Değil de aha ana ambulans geldi. Öl bakayım. Öl.
Aa!
Hayatım, ambulansa gidiyoruz şimdi.
Nani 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 nani.
Nani nani nani.
Ya Barbie, ben gerçekten hasta değildim. Sana numara yaptım sadece belki beni öpersin diye.
Ne?
Evet, bir şey olmadı ki, sadece tabureden düşüyormuş gibi yaptım. Ama sen ortalığı çok birbirine kattın ve randevumuz mahvoldu.
Hayatım!
Sen de beni bir kerecik öpsen sanki ne olur yani.
Hayatım, ben öldü sandım.